Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Nahçıvan'daki tır parkındayız. Bak burada pazarcı da var. Allah burada yoğun bir sıra var. Yani bir bu kadar da bir de sıranın yan tarafında var. Yani neredeyse yani 3 günlük falan 3-4 günlük sıra var. Şu karşı tarafta şu Türkiye geçiş sırası. Şu aradan yandaki arabalar da gözüküyor. Yani burada yoğun bir sıra var. Karşı taraf Nahçıvan çıkış kapısı. Kamerada pek gözükmüyor herhalde.